Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft videosunun ikinci bölümünü çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Annemle birlikte tabii. Üçüncü bölümünü gelmesi istiyorsanız bu Minecraft videosunun like atmayı unutmayın.
Buradayım.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi anne ne yapalım?
İşte ben ağaç kesiyordum.
Tamam, sen ağaç kes.
Ağaçlarımız büyüdü.
O zaman.
Peki burada benim bir tane fazla paltam var istiyorsan. Ama şey yapabiliyor muyuz?
Benim hiç baltam yok ki, bana kalmadı. Hepsini sen almışsın.
Dur bir saniye. Ben sana bir tane... Ay pardon.
Ay bana niye vuruyorsun?
Pardon. Kasayı açmak isterken. Dur bir saniye.
Vurdun bana, 3,5 canım kaldı. Aa, burada kazma var.
Özür, özür dilerim. Dur bir saniye.
Allah bana yardım etti. Deniz bana yardım etti. Bir kazma verdi Deniz, bir de odun verdi bana.
Ben sana şimdi yapacağım anneciğim bak.
Bana kazma verdi sadece. Balta yapmalısın bir tek.
Tamam.
Dur ben şu evin şurasını... Aa, bura doğru merdiven bura. Şöyle. 4 tane bundan. Helikopter, helikopter.
Al anneciğim, koyuyorum buraya.
Tamam. Bir dakika. Yanlış oldu. Şunu kırmalıyım. Bir dakika. Şunu kıralım. Gel buraya.
Ben sana sandığa koydum, tamam mı bir tane?
Hı hı.
Burada etlerimiz de var. Aslında bunları da pişirmemiz lazım.
Gel buraya. Merdiven. Şöyle.
Fırına şey yok değil mi koyacak?
Odun mu?
Evet.
Bende 5 tane var.
<clears throat> Başka bir neyle pişirebiliyoruz anneciğim?
Çubukla. Tahta kazmam varsa onunla. Öyle.
Burada şey var. Bir saniye.
Şurayı kapatalım. Çatımızın yarısı yok bu arada. Anne.
Güzel.
Evimiz yarısı. Şu an.
Annem şey yaptım ben de olmadı. Biraz ağaç lazım bize.
Dur ben şöyle alayım.
Aa, ağaç uzamış burada.
Tamam, kırsan o zaman onu. Başka ne alabilirim?
Ben şuraya birkaç tane daha ağaç ekmem lazım.
Ben bir et alayım. Tamam, bu kadar yeter.
Acilen. Bunlara ağaç dikelim. Bize çok lazım çünkü. Değil mi? Ekiyorum ben buralara.
Hı hı. Ek. Hem şeker kamışımız var hem de ağaç oluyor. Şuradan şeyi öldüreyim.
Biraz böyle...
İneği öldüreyim, yemeksiz kal. Aha! Bu arada ben olta yaparsak balık tutabiliyoruz. Balıktan da böyle zırhlar gelebiliyor anne, biliyor musun?
Oo, o güzelmiş.
Dur ben şimdi yerden balık öldüreceğim. Gel lan balık gel. Ben kaçayım buraya. Gelmeyin.
Bir tane şöyle
Kaçmayın. Aa! Su zombisi geliyor anne, yardım.
bir şey Kaç o zaman.
Kaç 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 kaç.
Ağaçları ekiyorum, dikiyorum.
Gel lan kafana vuruyorum seni, gel gel gel. Gel kafana. Kafa. Abi gelsene, senin kafan. Su zombisi lakta kaldı.
Burası bir orman oldu.
<laughs> Gel lan kafana yine.
Orman oldu anneciğim burası.
Şöyle. Senin kafanı ezmedim de senin kafanı patlattım.
Orman yaptım burasını.
Bu ağaçlar büyüyünce orman mı olacak burası?
Evet. Çünkü bize çok odun lazım gerekiyor. O yüzden.
Bu arada bizim yemek kaynağımız için ben bir şey yapacağım.
Tamam.
Ya da yapamayacağım. Ha, yapabiliyorum, dur.
Şeyi yapmamız için ha ona da kömür lazım herhalde sanırım, değil mi?
Şöyle bir taş çapa yapalım. Sonra buraya tarlamızı yapalım. Nereye yapalım? Nereye? Nereye? Şu hemen şunun şurasına buraya yapalım. Böyle şuraya.
Ben ağacı kazıyorum anneciğim.
Tamam. Şöyle. Tamam. Bu kadar şeylik yeter. Aa, 3 tane odun aldım yanlışlıkla. Şöyle. Evimizin şu kalmıştır şurası. Şurayı da kapatalım. Şöyle koy.
Şey mi, biraz etimizi pişirelim mi? Burada ben ocağa koyayım.
Koy.
Biraz o, çünkü birazdan acıkmış olacağız. Ne yiyeceğiz? Aa, inek var orada.
Biliyorum ben bir sürü yemek yaptım.
Ben ne yapmam gerekiyor anneciğim?
Bilmiyorum. Odun var mı bu?
5 tane ayak izi creeper var.
Creeper var, Creeper!
Aynen aynen. Ay kaçıyorum kaçıyorum.
Arkanda dur, onu öldüreceğim.
Anneciğim öldür.
Gel lan kafana kırarım.
Seni yaramaz seni. Gel buradan.
Kaç sen anne, öldürdüm.
Teşekkür ederim anneciğim. Ay burada iki tane tavuk var, onları öldürelim. Gel buraya seni yaramaz seni. Gel bakayım.
Bu arada oyunda biraz lag var. Sen bir yerlere uçup uçup gidiyorsun.
Öyle mi?
Hı. Sen bir yerde öyle duruyorsun, sonra uçuyorsun böyle. Işınlanıyor.
Burada at var anneciğim. At yaramıyor değil mi?
Şu an yaramıyor. Eğer olmadıktan sonra yaramıyor.
İnek öldürdüm.
Şu tohumu şuraya ekelim, bu büyüsün. Buğday yaparız.
Bunlar biz beslenmemiz için gereken şeyler değil mi?
Hı. Ama attan et çıkmıyor.
Öldürmemiz.
Attan sadece deri çıkıyor. Onu söyleyeyim.
Burada bir kuzucuk var.
Anne.
Kuzu kuzu. Onu yapmamız için ne yapmamız lazım?
Neyi yapmamız için?
O atın için.
Eğer mi?
Evet.
Eğere deri lazım bayağı.
Bir yeri kazıyor.
Orada ben biri görüyorum, eve geliyor.
Kim o?
Sen.
Ah. <laughs> Ben de şey zannettim. O patlayan ismi ne?
<laughs> Creeper.
Ya. Ben şu bir yeri kazmıştık. Orayı biraz kazabilir miyim?
Ha.
Belki bir şeyler bulabiliriz.
Şu mağarayı mı?
Evet.
Hı, tamam kaz.
Ağaçları ektim. Odunlar.
Tamam, bende de iki tane varmış. Ben de şuralara ekeyim. Şöyle pat.
Çünkü yeterince ağaç yaptık.
Pat pat. Tamam, bunlar büyür. Anne ekimlerimizi yaptım. Büyüyecek ekimlerimiz.
Meşale içinde kömür lazım değil mi anneciğim?
Hı hı.
O zaman kömür bulmamız lazım.
Bizim evimizde şu an hiç ışık kaynağı yok. Ama cam yapmadığımız için dışarıdan alabiliyoruz.
Ay kömür buldum. Gerçekten çıktı biraz. Şurayı biraz
Aa, çıktı mı? Ben de mağaraya gideyim. Bak demir bulurum. Ben bayağı bir burada şey buldum.
ışıklandırmamız lazım.
Anne sen burayı direkt mağara yapmışsın bildiğin.
Şey mi, bunu nasıl yapmamız lazım?
Böyle katman katman ben şuradan ineyim biraz.
O
Biz bu arada biraz derinlere gitmeliyiz. Yoksa elmas, demir falan bulamayacağız.
anneciğim bunu çevirmemiz için eve gidip şeye mi gitmeliyim? Neydi o kutunun adı? Yoksa buradan yapabiliyor muyum?
Crafting table.
Ha, odun lazım değil mi?
4 tane odun lazım.
Mecbur eve gitmem. Ha,
Ben bir yere ya bir şey kırıyorum burada ama bilmiyorum, önümü göremiyorum.
ha burada biraz odun kalmış ağaçta. Kömür kırma bana.
Anne burada biraz bana ışık kaynak lazım.
Orada aynen onu yapmak için anneciğim. Bir saniye ben bir şey yapayım.
Burada çok çakıl var. Burada çok karanlık oldu. Buraya.
Çubukla oluyor değil mi o şey meşale?
Evet. Bir çubuk bir kömür. Bir tane kömür, bir tane ışık yaptı mı sana toplam 4 tane geliyor.
Bir saniye, kaç tane yapmışım? 16 tane.
Tamam ver, ben 4 tane eve koyayım, biraz da mağaraya koyayım.
Al bakalım.
Öyle alayım.
Aldın değil mi?
Hı hı.
Tamam. Gideyim mi ben, devam edeyim burayı?
Hı hı. Akşam oluyor bu arada, güneş batıyor.
Anneciğim sen buraya meşale getir, yoksa görmüyorum ben burayı.
Tam bir dakika.
Akşam oluyorsa biraz daha zamanımız varsa
Evet, biraz şu an zamanımız var.
sen bana söyle, ben hemen gelirim o zaman.
Tamam. Ben geliyorum ışık koymaya.
Sen bana bir meşale koy buraya acilen. Görmüyorum çünkü.
Şöyle. Şöyle.
Bulduğum yer neresiydi?
Böyle. Bak burası anne. Şuraya da koyalım biraz.
Şurayı biraz açıyorum ben.
Bu yanlış yere koyduk. Şuraya koyalım. Bir de buraya.
Aha yine çıktı anneciğim.
Ney?
Kömür.
Zaten ne çıkıyor ki bizim şansımız?
Yani. Oğlum kömürü sen Kömür mü lazım?
Demir de tamam, demir de lazım ama. Burada niye bu kadar çok çakıl çıkıyor?
Ona da herhalde kazdıkça çıkacak anneciğim.
Çok çakıl çıkıyor burada. Aa, çakmak yapabiliriz ama demir lazım.
Ha.
Çakıldan şey çıktı.
Belki demir de çıkabilir. Bence kömürün arkasında
Ama demir biraz şey olmalı. Aşağı katmanlara inmiş. Kim ittirdi be beni?
bazen kömürü kazdığımız zaman da demir çıkıyordu, hatırlıyor musun?
Hı.
Böyle dışarısı nasıl? Karanlık. Aa, çabuk koş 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 koş. Anneciğim koş.
Geliyorum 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 geliyorum.
Evimizi patlattılar. Hadi koş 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 koş. Çabuk çabuk.
Tam koşuyor.
Koş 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 çabuk. Ben yatıyorum. Çabuk.
Sen yat zaten hemen.
Ama şimdi bir an evvel yatmamız lazım. Yoksa evimizi...
Ben de yattım hemen. Hadi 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 hadi.
Sen unuttun ama değil mi bunu?
Neyi?
Akşam onu akşam.
Evet, ben mağarada ışık koyuyordum.
Ben kömürü ocağa koyabilir miyim?
Koy.
Biraz etleri pişirelim. Ne diyorsun?
Zombi var burada. Hayır zombi.
Öldür.
Yapma bunu. Hayır. Git. Tarlamı bozamazsın zombi. Kaç tane zombi var burada ya? İki tane. Bir su zombisi var, iki tane de Anne yardıma gel.
Anneciğim bu şeyi yetmiştim ben ya. Kasayı, sandığı.
Ya odunla yapacağım.
Tamam var bende.
E yap o zaman. Sen kaçma, gel buraya.
Bir tane daha koydum.
Neyse kaçarsan kaç. Erkeğin %99'u kaçmaktır.
Ama ben bu sandığı yanına koyabiliyor muyum?
Bilmiyorum.
Aşkım yapamıyorum ben bunu. Ben buraya bırakayım, sen yapsan olur mu?
Ne?
Koyamadım.
Sandığı mı?
Evet.
Tamam dur. Yapayım.
Ben bir yemek yemeliyim.
Sandığı üst üste koyduk. <laughs>
Etleri koyuyorum oraya. Biraz da düzenleyelim buraları. Balıklar bir tarafta.
Lan! Hayır!
Hayır. Ne oldu? Hayır. Kim o?
Tamam, en azından evimiz patlamadı. Creeper geldi de şurayı patlattı.
Ay. Korktum anneciğim ya. İşte evimizi yapıyoruz da düşmanlar çuvalmaya başladı.
Anne videoyu burada bitirelim mi?
Korkuttun beni anneciğim ya.
Videoyu burada bitirelim mi?
Bitirelim mi? Devam etmeyelim mi?
Hı hı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.